Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber El Primo çıkarttım. Ücretsiz kutudan. Kutuları açmıyordum. Hemen size göstereyim. Buradaki ücretsiz kutuyu açtım. Ondan sonra karakter çıktı ve buradaki megayı açayım. Kaç yazdı? Ya. 6 karakter. Arkadaşlar buradan karakter geliyor. Ne geliyor? Jackie geldi. Yani bir videoda iki karakter. Bir de kutuyu açmadan. İki karakter. Arkadaşlar şampiyonluk mücadelesi için ben video çekiyordum. Ondan sonra süper şehir saldırısı için de çekeceğim videomuzu. Onu hemen bekleyebilirsiniz bu videodan sonra. Bu video size ben videoyu çektikten sonra 10 dakika sonra falan gelir. Hemen hangi karakterimizle oynayalım? Size bir şey söylemiştim, hatırlıyor musunuz? Şeylerle alakalı. Şampiyonluk mücadelesine gelin falan filan demiştim. Ama kimse yok. Birisi bir gün, birisi bir gün, birisi iki gün, iki gün, 9 gün. Yani arkadaşlar klanımıza katılmayı lütfen lütfen unutmayın. Bu arkadaşlarımız çok şey değil herhalde, aktif. Ben de çok aktif falan birisi değilim ama Jesse alayım hemen ben. Jesse'den bir algı da atalım. Tamam. Şimdi bu arada ne geliyordu ya? Yıldız puanı mı geliyordu? Keşke o 1500 harcamasaydım da 2 mega açardım. 2 mega kutu birden. Adam Brawl Pass almış. Brawl Pass. Tamam. Ultimin yeri bence burası iyi ya. Hayır, öldüm. Benim ultim bence çok işe yarıyor diyebiliriz. Aa, öldü. Tamam, bu maç bizde bence ya. Yok, bizde değilmiş. Ya ölme bir ya, ölme bir ya. Öldürdüm, hayır. Hayır ya. <laughs> Of. Bak çok çekişmeli. Bizim Rico hiçbir şey yapmıyor. Arkadaşlar sizlere çok teşekkür ediyorum. TikTok videolarımı çok iyi izliyorsunuz.
Kaybettik bu maçımızı. Ne düşünüyorum? Hiçbir şey düşünemiyorum. Bizim Rico bot bir kere herhalde. Bilmiyorum. Bota benziyor çünkü. Of ya. İki tane şey kromatik karakter ne güçlü ya. Şimdi buradan ne geliyor bakalım. Evet. Bence ben ödül avında biterim. Karakterimizi değiştirelim. Ne alalım? Jack'i mi alalım? Nita alalım. Arkadaşlar bizim takımda Leon çıktı. Nita aldığım iyi oldu. Diğer yıldız gücünü seçtim, hızlı vuranı. O çok işe yarıyor. O yüzden onu seçmek zorunda kaldım. Öldüm. Bizim Leon da öldü. Şu Barley hiç işe yaramıyor. Sadece bir can azaltıyor. Dondurdum, hadi hadi. Neyse gerek yok. 8'li bizde. O yeter. Hayır ya. <laughs> Ağlayacağım. Hepsini kaybettik. Aa, 10 oldular. <laughs> Şöyle Barley yerine çok vuran bir karakter olmuyor mu yani şimdik? Öldü. Öldürmem lazım seni. Yapmamız lazım. Hadi vur Barley ya. Vur ya. <laughs> Ağlayacağım şimdi. 13 oldular. Kaybettik. Gene kaybettik. Hep mallar çıkıyor bize. Hemen yeni maça geçip arkadaşlar geliyorum. Evet arkadaşlar, maçımız çok çekişmeli gidiyor. Şimdi Taya çok gıcık oldum. Şu Crow'a da çok gıcık oldum. Crow'a sıkıyorum sıkıyorum ölmüyor. Sonunda ya, of. Yeter artık ya. 3 oldu, kaybediyoruz. Son hakkım kaldı. Bu ne ya? Düzgün bir adam gelse. Şuradan Talha gel. Ya da Beba.
Ya. Böyle de olmaz ki. Bu maçımızda da kaybedersek herhalde ağlayacağım ya. Bu ne? Hep ya gider bir Barley çıkar. Gider bilmem ne çıkar. Sonra da kaybeden biz oluruz. Bir Rico bir Barley. Hepsi çok kötü oynadı. Az önceki Crow'lu takımda çok iyi oynuyordu. E ne yapalım şimdik? Ya niye hep ben ölüyorum başta? Şu an diyecek bir şey bulamıyorum. Bir ultimi atmama izin vermiyorlar. Düşünün ya. Düşünün. Öl artık öl. Öl. Hiçbiri ölmüyor. Öl. Bıraktım ya. 4'te 4. Bir düzgün olmadı ya. Daha şimdik geliyor bu Talha'da. Çıldıracağım ya. Kaldık işte. Daha bir tane bile tamamlayamadık. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. Videomuza like atıp kanalımıza da abone olmayı lütfen lütfen unutmayın. Yorum atan herkese bu arada kalp atıyorum. Herkesi seviyorum. Görüşürüz ve bay bay.